Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Başarılı oyuncumuzun, güzel oyuncumuzun reklam çekimleri için yaptığı en tatlı, en özel, en güzel görüntüleri, en güzel paylaşımları sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler için hazırladığım rengarenk videolardan memnun kalıp kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.